Merhaba arkadaşlar, ben Ulaş. Bugün sizlerle ilk videom olan tanıtım videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar, ilk videom olduğu için biraz acemilik ve heyecan yapabilirim. Bu yüzden sizden özür dilerim. Her insan kendini geliştirir. Evet arkadaşlar, videomuza geçmeden önce kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Arkadaşlar, bizim kanalımızın ismi Oyun Savaşçısı. Bizim kanalımızın ismiyle aynı beş altı tane kanal var. Bizim onlarla ilgimiz yoktur. Sadece isim benzerliği vardır. Dikkatiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi oyunlarımıza geçiyoruz. İlk olarak Goley, Minecraft, Crysis iki, PapersPlease, Call of Duty, son olarak da GForce. Arkadaşlar, çekeceğimiz oyunları şimdilik böyle. İleride tabii ki de sizin yorumlarınız ışığında yeni oyunlarda çekmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve abone olmayı unutmayınız.